Merhabalar. Bu videoda sizlerle rahim kanserini konuşacağız. Rahim kanseri nedir? Risk faktörleri nelerdir? Belirtileri, tanısı ve tedavisi nelerdir? Rahim kanseri, rahimde başlayan bir kanser türüdür. Rahim, bebek gelişiminin gerçekleştiği içi boş, armut biçimde bir organdır. Rahim kanseri, rahimin iç yüzeyini yani endometriyumu oluşturan hücre tabakasında başlar. Rahim sarkomu da dahil olmak üzere diğer kanser türleri rahimde oluşabilir. Ancak bunlar rahim kanserinden daha az sıklıkla görülür. Rahim kanseri sıklıkla anormal vajinal kanamaya neden olduğu için erken bir aşamada tespit edilir. Rahim kanseri erken teşhis edilirse rahimin ameliyatla çıkarılması genellikle rahim kanserini tedavi eder. Bu hastalığın risk faktörleri nelerdir? Yumurtalıklar iki ana kadın hormonu üretir. Östrojen ve progesteron. Bu hormonların dengesindeki dalgalanmalar rahim içinde değişikliklere neden olur. Vücudunuzdaki östrojen miktarını arttıran ancak progesteron seviyesini arttırmayan bir hastalık veya durum rahim kanseri riskinizi arttırabilir. Örneğin polikistik over sendromu, obezite ve diyabet hastalıkları rahim kanseri riskinizi arttırır. Menopozdan sonra östrojen içeren ancak progesteron içermeyen hormonların alınması rahim kanseri riskinizi arttırır. Östrojen salgılayan nadir bir hastalık, yumurtalık tümörü rahim kanseri riskini arttırabilir. Erken yaşta adet görmeye başlamak veya geç menopoza girmek rahim kanseri riskinizi arttırır. Ne kadar çok adet görürseniz rahminiz östrojene o kadar çok maruz kalır. Eğer hiç çocuk doğurmadıysanız en az bir hamilelik geçirmiş birinden daha yüksek rahim kanseri riskiniz vardır. Yaşlandıkça rahim kanseri riskiniz artar. Rahim kanseri en sık menopozdan sonra ortaya çıkar. Obezite. Obez olmak rahim kanseri riskinizi artırır. Bunun nedeni aşırı vücut yağının vücudunuzun hormon dengesini değiştirmesidir. Meme kanseri için hormon tedavisi ilacı olan tamoksifen tedavisini alıyorsanız eğer, rahim kanseri gelişme riskiniz artar. Yine kalıtsal bir kolon kanseri sendromu olan Lynch sendromu, kolon kanseri ve rahim kanseri dahil diğer kanserlerin riskini arttıran bir sendromdur. Peki bu hastalık önlenebilir mi? Menopozdan sonra hormon tedavisinin yararları ve riskleri konusunda doktorunuzla iyi konuşmanız gerekir. Eğer hormon tedavisi alıyorsanız bu hormonlara progesteron eklenmesi rahim kanseri riskinizi azaltacaktır. Doğum kontrol haplarının en az bir yıl kullanılması rahim kanseri riskini azaltacaktır. Sağlıklı kilonuzu koruyun. Obezite endometriyal kanser riskini artırır. Bu nedenle sağlıklı bir kiloya ulaşmak ve bu kiloyu korumak için çalışın. Kilo vermeniz gerekiyorsa fiziksel aktivitenizi arttırın ve her gün yediğiniz kalori miktarını azaltın. Peki bu hastalığın belirtileri nelerdir? Rahim kanseri kanama problemlerine yol açarak hastaların erken dönemde doktora başvurmasına neden olur. En önemli bulgusu menopoz sonrası dönemde gerçekleşen vajinal kanamadır. Bunun dışında Düzensiz adet kanamaları, kanama miktarının fazla olması bu hastalığın bulguları arasındadır. Menopoz sonrası kanamanız olursa lütfen doktorunuza başvurunuz. Bu hastalık nasıl teşhis edilir? Jinekolojik muayene bu hastalığın teşhisinde bizim ilk kullandığımız yöntemdir. Ultrasonografi. Doktorunuz rahim kalınlığına ve dokusuna bakmak ve diğer koşulları dışlamak için vajinal yoldan yapılan ultrasonografi incelemesini size önerebilir. Bu işlemde ses dalgalarını kullanan bir cihaz yardımıyla doktorunuz rahim iç zarındaki anormallikleri değerlendirir. Test için bir doku örneğinin alınması. Rahiminizin içinden hücre örneği almak için rahim içinden biyopsi işlemi yapılır. Bu işlem anestezi verilerek ya da verilmeden yapılabilir. Rahim içini incelemek için kameralı tanı yönteminin kullanılması. Bu işlem sırasında doktorunuz vajina ve rahim ağzı yoluyla rahminize ince, ışıklı bir tüp kullanarak ilerler. Ve bu işlem sayesinde doktorunuz rahimin içini detaylı bir şekilde inceler. Rahim kanserinin evrelenmesi. Kanser teşhisi konulduktan sonra doktorunuz kanserin evresini belirlemek için bazı değerlendirmelerde bulunur. Akciğer röntgeni, bilgisayarlı tomografi, pozitron emisyon tomografisi taraması ve bazı kan testleri yapabilir. Rahim kanseri evresinin nihai tespiti kanserinizi tedavi etmek için yapılacak ameliyat olana kadar yapılamaz. Rahim kanserinin tedavisi, rahim kanser tedavisi genellikle rahimin çıkarılması ve fallop tüplerinin ve yumurtalıkların çıkarılması ameliyatını içerir. Rahim alınması gelecekte hamile kalmanızı imkansız hale getirir. Ayrıca yumurtalıklarınız alındığında henüz yaşamadıysanız menopoza girmiş olursunuz. Ameliyat sırasında eğer doktorunuz kanserin yayıldığına dair bulguları görürse bu durumda lenf bezlerini ya da hastalığın sıçradığı organları çıkarabilir. Radyasyon tedavisi. Ameliyattan sonra kanserin tekrarlama riskini azaltmak için radyoterapi önerebilir. Bazı durumlarda bir tümörü küçültmek veya çıkarılmasını kolaylaştırmak için ameliyattan önce radyasyon tedavisi de önerilebilir. Kemoterapi. Kemoterapi kanser hücrelerini öldürmek için ilaçların verilmesi demektir. Bir kemoterapi ilacı alabilirsiniz veya iki ya da daha fazla ilaç kombinasyonu size verilebilir. Kemoterapi ilaçlarını hap ya da damar yoluyla alabilirsiniz. Diğer bir tedavi yöntemi hormon tedavisi. Hormon tedavisi vücuttaki hormon seviyelerini düşürmek için verilen ilaçlardır. Hedefe yönelik ajanlar, yani akıllı ilaçlar. Hedefe yönelik ilaç tedavileri kanser hücrelerini hedef alarak kanser hücrelerinin ölmesine neden olabilir. Hedefe yönelik ilaç tedavisi ilerlemiş rahim kanserini tedavi etmek için genellikle kemoterapi ile birleştirilir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.